Nerede olan anlamına gelen ad. Doğar doğmaz bir efsanenin yükünü taşıdı. Çünkü damarlarında Göktürk kanı, gözlerinde bozkırın ateşi vardı. Yıllar geçti. Çin kuzeydeki halkları dizginlemek için yeni bir plan yaptı. Göktürkler hala baş kaldırıyordu. Onları tamamen susturmak yerine görünüşte bağımsız, aslında Çin'e bağlı bir kağanlık kurmak istediler. Tang İmparatoru kendi gözetimi altında büyüttüğü Kimin Tigin'i Göktürklerin başına geçirdi. Onu Kağan ilan etti. Yami Kağan. Saray giysileri, Çin vezirleri kalabalık alaylarla Bozkır'a gönderildi. Ama Bozkır onu sessizce izledi. Çünkü halk Çin eliyle gönderilen bir Kağan'ı kutlu saymazdı. Kimin Kağan başta her şeye boyun eğer gibi göründü. Çin'e bağlılığını bildirdi. Ancak kalbinde bir ateş vardı. Her gece çadırında Orhun kıyılarına bakar, atalarım nerededir diye sorardı. Çünkü o, Çin sarayında büyümüş olsa da ruhu özgür.